Selam, hoş geldiniz Gümüş Akor kanalına. Umarım çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Teoman'ın Gönülçelen parçasını bugün paylaşmak istiyorum sizlerle. E, ritim ve arpej olarak çalacağız. Gerçekten çalması çok kolay. Sadece e, bir tane yerde iki tane ritmin içine dört tane akor sığdıracağız. Biraz orası zorlayabilir ama orayı da açtıktan sonra bu parça gerçekten su gibi akacak. Bir de şöyle bir şey var. Bare yok. <laughs> Emin olun sizler kadar ben de çok zorlanıyorum barede. Ama ben de yavaş yavaş gelişiyorum. Yani bir ay gitarı bırakıyorum kenara. Elime bir alıyorum, bare basamıyorum. Ama mesela taş çatlasın bir hafta her gün yarım saat kırk beş dakika gitar çalıyorum. Bir hafta sonunda bare basmaya başlıyorum. O yüzden e, bareden korkmayın. Düzenli pratikle gerçekten oturuyor. Şimdi önce parçaya geçmeden e, arpej ve ritimle bu akor geçişlerini çalışalım. Bildiğimiz klasik dört dörtlük ritimle çalıyoruz. Yani in, in çık, çık, in çık. İsterseniz kesin. İn, kes çık, çık, kes çık, in, kes çık, çık, kes çık. Bir de konuşmadan yapayım. E M yani mi minörle atıyorum ritmi. Kırıklarını aldırdım kalbimin, zırhımı çıkardım astım portmantoya. Gördünüz mü? Bu son kısım birazcık e, zor diyeyim. Zor demeyeyim. Üstüne düşülecek diyeyim. Çünkü hiçbir şey zor değildir bence bu hayatta. Böyle başlıyoruz <laughs> şarkıya. Direkt derse başlamış gibi oldum. E, her zaman yaptığımız gibi önce akor geçişleri arasında bir egzersiz yapalım. Hadi bakalım. İlk egzersizimiz şu olsun. E, M, A, M, D, G, D, E, M, D. Ama bunların hepsi şu an ikişer ritimle çalınacak. Daha sonra bir ritme indireceğiz, tamam mı? Bilmediğiniz bir akor yok. Buradaki bütün akorları önceki videolarımda mutlaka söylemişimdir ama D yani re majör akoru çok fazla karşımıza çıkmıyor. Hemen onu bir hatırlatayım. İşaret parmağımız ikinci perde, üçüncü tel. Orta parmağımız ikinci perde, birinci tel. Yüzük parmağımız üçüncü perde, ikinci tel. Bu D yani re majör. Majör akorlar da bir başka güzel duyuluyor. Hadi bakalım egzersizi yapalım. Kesmeli yapacağım. bir, iki, A, M, D, D, E, M, son D. Şimdi bunları önce ikişer ritimle yaptık. Siz de yaptınız, ben de yaptım. Bunu birkaç gün yapın. Artık ne kadar ihtiyacınız varsa. Belki on dakika yetecek size. Sonra bu iki ritmi bir ritme indirin. Tamam mı? Ondan sonra baktınız geçişleriniz güzel. Su gibi akıyor, yağ gibi çözülmüş. <laughs> Öyle değildi galiba. Neyse. Baktınız geçişleriniz güzel, şarkıya geçin. Ritimle çalacağım, arpejle de çalacağım. Arpeji de hemen hatırlatayım. Klasik arpejimiz P, I, M, I, A, I, M, I. Yakından göstereyim. P, I, M, I, A, I, M, I. Yani baş parmak, işaret, orta parmak, işaret, yüzük, işaret, orta parmak. Okey. P harflerle söylemeye alıştığım için parmak isimleri söylemek biraz zor geldi. Şimdi E M'de arpejimizin baş parmağıyla başlarken en üstteki tele, yani mi teline basıyoruz. P, I, M, I, A, I, M, I. En üst telden başlıyor. La minörde, yani A M'de beşinci telle başlıyor. P. Çünkü o La. Sonra D'de, yani Re majörde dördüncü telle başlıyoruz. G'de, yani sol majörde P yine en üstteki tel, tamam mı? Altıncı tel. Başka da başka da farklı bir akor yok. Ritimle başlayalım mı önce? Bu iki tane ritim attığınız egzersiz çalışmasını arpejle de yapın. Hadi göstereyim, onu da göstereyim. Yine aynı sıra. İki tane arpej. E, M, A, M, D, G, D, E, M, D. Hepsini iki arpej yapalım. üç, dört. P, I, M, I, A, I, M, I. A, M, P, I. D, G, D, E, M, son D. Arpejle ilgili çok ayrıntılı bir video çekmiştim. Eğer kafanız karışırsa oraya gidebilirsiniz. Zaten o videomda da diyorum en çok kullanılan arpej bu diye. Gerçekten de en çok kullanılan arpej bu. Arpejle çalınca şöyle yapıyoruz. İki tane arpej atıyoruz. E, M ile. Kırıklarını aldırdım kalbimin. İki tane. Zırhını Çıkardım astım portmantoya. Gördünüz mü? İki arpeji dört tane akorda çaldım. Yani şöyle yaptım bakın. Sadece son kısmı yapıyorum. Portmantoya G, D, E, M, D. Bakın onda toplamda iki arpej yapacağım. Yani bir ar- arpejin ilk yarısında bir akor, son yarısında diğer akor. Hemen orayı göstereyim. Okey, yaparsınız. Ben de bunu başlangıçta yapamıyordum. Hatta yapmak imkansız geliyordu. Hatta o son re majör akorunu atlamıştım. Aman dedim onu da yapma. Ama sonra gerçekten çalıştım çalıştım oldu. Bunu aynı şekilde ritimde de yapıyoruz. Hadi bir daha yapayım. İki tane arpej. Kırıklarını diyorum, bir şey fark ettiniz mi? İlk vuruştan sonra sözü söylemeye başlıyorum. Kırıklarını aldırdım kalbimin, zırhımı. Burada da e, son la minörün ikinci arpe, arpejinin yarısında sözlere başlıyoruz. Bu da bende şarkıyı dinledikçe ve söyledikçe oturdu. Oraya dikkat ederek dinlemenizi istiyorum şimdi. Baştan başlıyorum. Kırıklarını aldırdım kalbimin, zırhımı çıkardım astım portmantoya. Güzel vücutlar, boş suratlar. İki tane. Benimse yenmiş tırnaklarım, titrek ellerim var. Sonra diğerine geçeceğiz. Her akor iki ritim veya iki arpej olduğu zaman tam cuk diye oturuyor. Sadece şu zırhımı bir de benimse yenmiş tırnaklarım, oraya nerede giriş yapacağız ona dikkat edin. Ona göre çalın ve dinleyin. Evet dedi, ben de seni aldattım. İki tane sonra. De bir kez de değil üstelik. Çünkü beni çok kanattın. Çok sevdiğim bir yalandı.
Sonra Gönülçelen'de ister ritim atın, ister arpej devam edin ama ben bu şarkıyı nasıl söylüyorum genelde? Buraya kadar olan kısmı arpejle, kalan kısmı, daha doğrusu bu Gönülçelen bölümünü, nakarat dediğimiz bölümü ritimle yapıyorum. Şöyle yaparım. Gönülçelen, Gönülçelen. Bakın kesince daha tatlı oluyor. Aynı anda utanmadan. Olmadı. <laughs> Şimdi baştan başlayacağım. Oraya geldiğim zaman görürsünüz. Bazen bu dört akoru iki ritme sığdırmakta ben de zorlanıyorum. Özellikle şu an birkaç tanedir video çekiyorum. Şu üç parmağım iptal. O kadar acıdı ki. Arpej böyle arkadaşlar. Sizin tercihiniz. İster dediğim gibi arpej yapın, ister ritim. Hemen geleyim arpej değil ritimle nasıl yapıyorum. İki tane mi minör yapıyorum. Yani E M. İkinci vuruşta sözleri söylemeye başlıyorum. Tamam mı? Kırıklarını aldırdım kalbimin, zırhımı çıkardım astım portmantoya. Güzel vücutlar, boş suratlar, benimse yenmiş tırnaklarım, titrek ellerim var. Sonra diğer sözler yine aynı ritimle. Evet dedi, ben de seni aldattım. Şimdi burada bu dört akor iki ritim sizi zorlayacak. Benim size nacizane tavsiyem, sadece oraya çalışın. Yani G şöyle yapın mesela oturduğunuz yerden G, D, E, M, D. Bunlar hep size verdiğim tavsiyeler, hep benim kendi uyguladığım çalışmalar. Ben ilk etapta sadece taramayla çalışırım mesela. Şarkının tonunu yaşarım ve hissederim. Ondan sonra hem de geçişleri yaparım. Şöyle tararım evde oturduğum yerde. Kırıklarını aldırdım kalbimin, zırhımı çıkardım astım portmantoya. Böyle yaparım. Güzel vücutlar, boş suratlar, benimse yenmiş tırnaklarım, titrek ellerim var diye çalışabilirsiniz. Ee, nakarat bölümüne gelelim. Gönülçelen, Gönülçelen, aynı anda utanmadan.
Hem kırıcı hem kırılgan. Yordun beni Gönülçelen. Sonra başa dönüyormuş. Başa döndükten sonra yine sözler, sonra ikinci Gönülçelen bölümü ki ben orayı daha çok seviyorum. Gönülçelen, Gönülçelen, biraz gerçek, biraz yalan. Hem yara bandım hem yaram. Bitsin artık Gönülçelen. Son bir daha yapalım. Hem yara bandım hem yaram. Ne kadar derin bir söz. Yani hastalığım da sensin, şifam da sensin. Ne bileyim, acayip bir cümle ya. O cümle beni çok etkiliyor. Çok seviyorum. Böyle arkadaşlar, bence çok basit ve çok güzel. <laughs> Sanki her şarkıya aynı yorumu yapıyor gibi oldum ama gerçekten çok güzel. Bu şarkıyı söylemek çok güzel. Yani ben söylemekten çok keyif alıyorum. Bir de ayıptır söylemesi güzel okuduğumu düşünüyorum. Bu şarkının tabii ki tam halini YouTube'da yayınlayamıyorum. Dinlemek isterseniz Instagram adresime beklerim. Orada neredeyse son dört beş videomu e, tam haliyle çalıp böyle gönderi olarak paylaştım. Şimdi de hemen bu videonun arkasından bunu çekip e, Instagram adresinde paylaşacağım. İnşallah bir aksilik olmazsa. Öyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.